Evet arkadaşlar, biz bugün Zehra ve Bade ile beraber kek yapacağız. Evet, hadi Zehra yap bakalım kekimizi. Ama galiba arkadaşlar kekimizi pişirmemiz için mikserimiz var burada.
Ama anne bu çişini ben yeni fırın.
Çok güzel çalışıyor bakın.
Anne.
Ama maalesef fırınımız bozulmuş arkadaşlar. Nasıl yapacağız Zehra? Fırınımız bozulmuş. Nasıl pişireceğiz kekimizi? Ha, ne yapacağız şimdi?
Ben yeni fırın.
Yeni fırın mı alalım? Bade yeni fırın sipariş verelim mi? Evet arkadaşlar, o zaman yeni fırın sipariş verelim bakalım hangisini O zaman Zehra, bu fırından sipariş vermemi ister misin?
Evet.
Güzel mi? Badeciğim nasıl bu fırın? Bunu alalım mı? O zaman arkadaşlar şimdi sipariş veriyorum ve birazdan fırınımız gelecek. Hadi bakalım sipariş verelim. Arkadaşlar sipariş verdik. Ah, işte kapı çaldı. Koşun bakalım. Hadi kargomuz geldi. Kargomuz geldi. Koşun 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 bakalım. Acaba kargomuz mu gelmiş? <gasps> Zehra kargon gelmiş. Al bakalım. Hadi koşun bakalım, açalım fırınımızı. Koşun. Koşun Bade ve Zehra. Koşun. Acaba evet, şimdi kargomuzu açıyoruz arkadaşlar. Zehra ve Bade çok heyecanlı. Bade mutlu musun? Hadi bakalım açalım. Yardım etmemi ister misiniz? Evet, ben şimdi yardım edeyim ve kargomuzu açalım. Yeni fırınımız geldi. Şimdi Bade ve Zehra'cığım şu tuşuna bastığın zaman, evet oraya bastığın zaman kapağı açılacak anneciğim. Bak gördün mü? Bade ne varmış içinde? Aa, içinden neler çıkmış?
Aa.
Açalım şimdi bunları paketten.
Aa.
Zehra, o ne? Hamburger mi? Dur ben çıkartacağım onu şimdi.
Açamıyorum.
Dur, onu yapıştırmışlar galiba. Bir dakika dur bakalım.
Açamıyorum.
Çek elini bakalım. Çek bakalım. Buradan çıkabilir herhalde. Çıkıyordur diye düşünüyorum. Nasıl çıkartacağız bunu peki? Bir fikrin var mı?
Hı.
Ama galiba bu çıkmıyor. Zehra bu burada duruyor. Dur Badeciğim bir dakika. Bir kapat bakalım. Çalıştır bakalım Zehra nasıl çalışıyor. Bastır, kapağı kapansın. Ah. Bas bakalım tuşuna. Çalıştır bakalım. Şuna mı basmamız gerekiyor acaba? Bas bakalım Zehra ona. O değil anneciğim, şuna bas. Aa, pişiriyor şu anda fırınımız. Bize hamburger pişiriyor değil mi Zehra? Arkadaşlar bakın, bu da mikserimiz. Bu da bize kek yapıyor burada. Çok güzel. Açtı mı Badeciğim? Ne çıktı içinden? Bu neymiş? Aa, patates ve sosis çıktı Bade. Arkadaşlar şimdi bizim hamburgerimiz pişiyor. Pişti mi Zehra? Aç bakalım kapağını. Zehra kapağını açıyor. Ve açıldı. Pişmiş. Çok güzel.
E.
Badeciğim sosis mi yaptın sen? Hadi bunu da pişirelim.
Bu.
Arkadaşlar bu kapağından çıkmıyor. Şimdi biz bunu kapağından çıkartmaya çalışalım. Tamam mı? Evet, şimdi ne pişireceksin Zehracığım? Arkadaşlar Zehra hamburgerini koydu fırınımıza.
Niye almıyorsun?
Badeciğim bu artık bozuldu. Değil mi? Artık bu fırını kullanmayacağız. Bizim artık yeni fırınımız var. Hem de ışıklı. Çok güzel pişiriyor. Zehra kapatamadın. Bastır. Heh, bastırdık. Şimdi Zehra açsın bakalım. Bas Zehra tuşuna. Evet. Bas. Şimdi buraya basacaksın hazır olduğu zaman. Şunu, şuna basman gerekiyor. Bas bakalım. Evet arkadaşlar biz bu oyuncağımızla oyunumuzu bitirdik. Zehra odasına kaldırdı. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bunun bilgisi bir de.
Ah bunu da buraya koymuşsun Zehra ya. Hadi bay bay yap arkadaşlarına.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ben de de mikser.